Merhaba. Her zaman riayet etmemiz gereken ama özellikle günümüzde olduğu gibi fitne zamanlarında çok daha fazla hassasiyetle riayet etmemiz gereken bir prensip. Hucurat suresinin altıncı ayetinde Rabbimiz tarafından şöyle ifade ediliyor mealen. Ey iman edenler! Eğer fasıkın biri size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Şimdi bu mesajla ilgili olarak Elmalı tefsirinde şu açıklamalar yapılıyor. Diyor ki doğruluğunu araştırın, birdenbire kapılmayın da açıklama isteyin. Araştırıp anlayın, dinleyin. Fısktan kaçınmayan yalandan da kaçınmaz. Fısk nedir? Fasıklık. Peki fasık nedir? Onunla ilgili olarak da diyor ki Elmalı Hamdi Yazır, fasıkın karşılığı adildir. Demek ki adaletten şaşan, dengeyi kaçıran, muvazeneyi bozan fasık durumuna düşüyor. Dolayısıyla bu durumdakilerin getirdiği haberlere bilhassa çok çok dikkat etmek lazım. Aksi halde bunun getireceği vebal, bunun getireceği olumsuz sonuçlar yine ayetin devamında ifade ediliyor. Onları da aktaracağız. Fahrettin Razi der ki, bu surede müminleri ahlakın en güzeline bir yöneltme vardır. O ise ya Allah ile veya peygamber ile veya kendi cinsiyle olur. Bunlar da iki sınıftır, kendi cinsi. Çünkü ya müminler yolunda gider kişi, taat rütbesinin içinde veya dışında olur. Dışında olan da fasıktır. Allah'ın belirlediği kurallar, sınırlar çerçevesinde kalan adalet üzeredir. Bu sınırları taşan fıska sapmıştır. Allah muhafaza. Bu ayette deniyor ki fasıkların sözlerine güvenilmemeli. Çünkü onlar araya fitne sokmak isterler ki o fitne daha sonraki bir ayette, ki bunu da konu etmiştik, ayrıca konu ederiz inşallah. Eğer müminlerden iki grup birbiriyle vuruşurlarsa aralarını adaletle bulmaya çalışın mealinde bir çok önemli mesaj ve çok güncel bir mesaj. Fasıkın getirdiği haber özellikle tahkike muhtaçtır. Adil'in getirdiği haberin de konusuna göre tahkike ihtiyaç gösterdiği cihetler olabilir. Şimdi bu ayetin iniş sebebi olarak, sebebi nüzulü olarak şöyle bir rivayet var. Resulullah Velid bin Ukbe'yi Beni Mustalık'a vali ve zekat memuru olarak göndermişti. Onunla onlar arasında bir kin varmış, düşmanlık varmış. Yaklaştığı zaman karşısında gelen atlıları kendisini öldürecekler sanmış, korkmuş, geri dönmüş. Resulullah'a varıp onlar dinden döndüler, zekat vermeyi reddettiler demiş. Ayet bunun üzerine inmiş. Olayın devamını ifade eden bir başka rivayette de şöyle deniliyor. Hazreti Halid bin Velid'i Resulullah göndermiş. O gözetlemiş, ezan okuduklarını ve gece namaz bile kıldıklarını görmüş ve zekatlarını da ona teslim etmişler. O şekilde geri dönmüş Halid bin Velid. Burada Hadisenin tahkikinin ne kadar önemli olduğu, eğer birinci gelen habere göre hareket edilmiş olsaydı, yok yere, haksız yere bir savaş çıkacaktı ve onun neticeleri ortaya çıkacaktı. Ama tahkik edildikten sonra meselenin ilk getirilen haberde olduğu gibi olmayıp çok farklı olduğu durumun anlaşılmış ve böylece bu harbe meydan verilmemiş. Devam ediyor Elmalı. Burada İzâ câeküm denilmeyip, size bir fasık geldiği zaman denilmeyip de şüphe harfi olan in, eğer size gelirse böyle bir fasık böyle bir haberle, bununla ifade edilmesi müminlerin fasıklara aldanmayacak kadar uyanık olmaları gerektiğini ihtar etmektedir. Müminlerin herhangi bir fasıkın getireceği habere karşı hemen dolduruşa gelmeyip çok dikkatli, temkinli bir şekilde olayı araştırdıktan sonra karar vereceklerini ifade ediyor. Ve bilgisizlikle hallerini bilmeyerek bir kavmi musibete uğratırsınız. Eğer araştırmazsanız, tahkik etmezseniz, doğrunun ne olduğunu öğrenme çabası içine girmezseniz, o zaman bir kavmi musibete uğratırsınız. Haksız yere, yanlış bir şekilde vurursunuz, zarara uğratırsınız. Sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Çünkü haber yanlış olunca sonra temiz oldukları ortaya çıkar da telafisi mümkün olmayan bir üzüntü çekilir. İmanın kazandırdığı, güçlendirdiği vicdan öyle bir haksızlığa karşı devamlı olarak sızlar. Zemahşeri diyor ki nedamet yani pişmanlık bir çeşit üzüntüdür ki meydana gelen şeyin olmamasını dileyerek gam yemektir. Böyle bir üzüntü ve gam ise devamlı ve etkili olur. İnsanı ömrü boyunca azap içinde bırakır. Ve olay akla geldikçe pişmanlık yapışır. İşte günümüzde de özellikle sosyal medya aracılığıyla ve bilhassa bu dönemde mevzul miktarda türeyen troller eliyle birçok asılsız sözler, iddialar ortaya atılıyor, iftiralar ortaya atılıyor ve bunlar üzerinden insanlar hüküm bina etme noktasında yönlendiriliyor. Ve bu uçurulan haberlerin, iddiaların çoğu asılsız ve tamamen karanlık algı operasyonlarının örnekleri. Onun için bilhassa böyle dönemlerde bu ayetteki ifade edilen mesajın gereğine çok daha fazla hassasiyetle riayet etmek ve hiçbir iddiayı araştırmadan, tahkik etmeden, delilsiz bir şekilde geldiği tarzda doğruymuş muamelesine tabi tutarak ona göre bir hüküm bina etmemek son derece önemli.
Böylesine bir pişmanlığa ve nedamete düşmemek ve ömür boyu devam edebilecek vicdan azaplarına sürüklenmemek açısından hayati bir önem arz ediyor bu konu. Bunu özellikle bir kez daha ifade etmek ihtiyacı duyduk ve temenni edelim ki herkes burada bahsedilen hassasiyet, dikkat içerisinde olsun ve hiçbir şekilde kendisini vebal altında, ağır vebal altında bırakacak ve büyük pişmanlıklara sürükleyecek yanlışlara girmesin.